Siz Kürt düşmanı olmakla mutlu musunuz şu anda? AKP-MHP iktidarını size kazandırdı. Evet budur. Başka size ne kazandırdı söyler misiniz? Merhaba değerli izleyenler. Bu yayında sizlere AKP-MHP iktidarının yaptıklarını özetleyeceğim. Özellikle Kürt halkına yaptıklarını özetleyeceğim. Aynı zamanda Türkiye toplumuna ve Türkiye'deki halklara da yaptıklarını özetlemeye çalışacağım değerli izleyenler. Bakınız, AKP-MHP iktidarı özellikle 2015 yılından sonra birlikte olduktan sonra iktidarı ortak bir şekilde yönetmeye başladıktan sonra yaptıkları bazı kötülükleri size sıralamak istiyorum. Ya da halkın beynini nasıl çaldıklarını, halkı faşizme, halkı tekçiliğe nasıl yönlendirdikleri, halkı nasıl tarihten kopardıklarına birkaç örnek vermek istiyorum. Şimdi öncelikle Kürtler açısından değerlendirelim değerli izleyenler. Bakınız, AKP-MHP iktidarı birleştikten sonra birlikte Kürt halkına karşı topyekün bir savaş başlattılar. Özellikle barış sürecinin bitirilmesi de buna vesile oldu değerli izleyenler. AKP-MHP iktidarı o gün bugündür Kürtlere karşı yapmadığı kötülük bırakmadı. Yapmadığı kötülük bırakmadı diyorum. Evet, ne yaptılar ki diyeceksiniz. Peki ne yapmadılar? Kürt analarını öldürüp sokakta cenazelerini mi bekletmediler? Kürt gençlerini öldürüp sokakta linç edip panzerler arkasına cenazelerini bağlayıp sürüp küfür ve hakaret mi etmediler? Kürt dili üzerindeki yasaklamayı tamamen uygulamaya geçerek Kürt diliyle ilgili bütün yasakları yeniden devreye koyarak Kürt dilini yok saymaya yönelik her şeyi devreye koymaya başladılar değerli izleyenler. Operasyonlar 10 katına çıkarıldı. Kürdistan'ın neredeyse dağına, taşına, her yerine bombalar yağdırılmaya başlandı. Evet, 7-24 saat savaş uçakları, helikopterler, toplar, tüfekler, askerler, korucular, MİTler, ajanlar her yerde Kürt avına çıkmaya başlamıştı. Gerek Rojava'da, gerek Güney Kürdistan'da, gerek Türkiye içerisindeki Kuzey Kürdistan'da adeta resmi olmayan bir sıkı yönetim ilan edilmişti. Nusaybin'i, Cizre'yi, Silopi'yi, Sur'u, Şırnak'ı her yeri bahane ederek yerle bir ettiler. İnsanları diri diri yaktılar ve bununla da yetinmediler. Evet, yok ettikleri, yaktıkları Kürtlerin yatak odalarında iğrenç yazılar yazdırdılar. Kürt nefretini yücelttiler, büyüttüler. Türkiye'deki toplumun büyük bir bölümünü Kürt düşmanı yapmayı başardılar resmen. Herkes faşist oldu neredeyse. Türkiye'de artık Kürtlere bakış açısı AKP-MHP iktidarıyla birlikte tamamen değişti. Ya devletinsin ya benden değilsin. Ya korucusun ya bende değilsin. Ya benim partimdensin ya benim gibi düşünüyorsun ya da benden değilsin. Bölücüsün, hainsin ve bu ülkeyi böldüğün için terk et, başka yerlere git nidalara yeniden ezberletilmeye başladı değerli izleyenler. Evet, Kürt toplumuna yapmadıklarını bırakmadılar. Onunla da yetinmediler. Siyasilerini tutukladılar. Eş başkanlarını tutukladılar. Belediye başkanlarını tutuklayıp kayyumlar atadılar. Kürtlerin elinde olan ne var ne yok her şeye hüküm etmeye başladılar. Her şeyi yok ettiler. Bütün değerlere saldırdılar. Barış isteyip slogan atan, barış istiyorum, bizi aşıtı diyen Kürt analarına, beyaz yazmalı Kürt analarına bile saldırdılar. Sivil, asker demeden herkese saldırdılar. Ve bunu da Türkiye içerisinde sadece sınırlı tutmadılar değerli izleyenler. Rojava'da fabrikalar bombaladılar. Sivil yerleşim alanlarını bombaladılar. Çocuklar, insanlar, Kadınlar katledildi. Yine Güney Kürdistan'da 7-24 saat bombardıman yaparak efendim ülkemizin bölünmez bütünlüğünü koruyoruz, terörle mücadele ediyoruz adı altında Kürtlerin toprakları işgal edildi. Evet, Efrin, Serikani, Giresipi bunlardan örnek sadece. Ve yıllardır buralarda Türk bayrağı dalgalanıyor. Sadece Türk bayrağı değil, girdikleri yerlerde Kürtçeyi yasakladılar. Köylerin adını değiştirdiler. Kasabaların adını Türkçeleştirdiler. Kürtçe olan meydanların ismini Türkçeleştirdiler. Kürtçe eğitim dili olan Kürtçeyi yasakladılar ve oralarda sadece Türk dili ve Arap dili şu anda ikinci dil olarak, resmi dil olarak eğitim veriliyor. Evet, Kürtlerin topraklarına el koydular. Zeytin ağaçlarını kökten söktüler, götürdüler, sattılar ve Kürtlerin evlerine çeteler aileleriyle birlikte getirilip yerleştirildi. İşte demografisi bu şekilde bozuldu Kürdistan'ın dört bir tarafının. Bir yandan asimilasyon politikaları, bir yandan silahla, zorla işgal politikaları ve bir yandan Kürdün kültürüne müdahale. Evet, aklımıza gelmiyordu değil mi? Halaylarımızı yasakladılar, düğünlerimizi yasakladılar, konserlerimizi yasakladılar. Bütün bunlar değerli izleyenler AKP, MHP faşist iktidarının iktidara geldikten sonraki uygulamalarıdır. Junta döneminde böyle değildi. Evet, junta döneminde bu kadar değildi. İnsanlar artık yeşil, sarı, kırmızı renkleri takamıyor. İnsanlar artık Kürtçe yere yazı yazamıyor. İnsanlar artık izin almadan kendi düğünlerini yapamıyorlar, halay çekemiyorlar, zılgıt çekemiyorlar. Evet, bu mu sizin Kürt Türk halkına verdiğiniz, kazandırdığınız şeyler bu mu? Bu ülkeye siz bunu mu kazandırdınız? Kürd'e ne verdiniz bu ülkede? Son 15 yılda AKP MHP'nin iktidarı döneminde bu iktidar Kürtlere ne verdi Allah aşkına? Gözyaşıdan başka, hasretten, ahtan, sürgünden, cezaevinden, işkenceden başka Kürt halkına bu iktidar Allah aşkına ne verdi söyler misiniz ya? Hangi özgürlüğü Kürtlere tanıdı? Neyin önünü açtı? Ne yaptı? Yere yazı yazıyor belediyeler, hizmet etmek istiyor. O yere yazılan yazıyı kabul etmiyorlar. İnsanlarımız halaya duruyor, zafer işareti yapıyor. O zafer işareti örgüt propagandası sayıyorlar. Selam veriyorsun, örgüt propagandası. Zılgıt çekiyorsun, örgüt propagandası. Zafer işareti yapıyorsun, örgüt propagandası. Yürüyorsun, örgüt gibi yürüdün. Konuşuyorsun, örgüt gibi konuşun. Selam veriyorsun, örgüt gibi selam verdin. Gülüyorsun, senin gülüşün örgütün gülüşüdür diyor. Evet, siyaset yapıyorsun, örgüt gibi siyaset yapıyorsun diyorlar. Savunma yapıyorsun mahkemede, örgüt gibi savunma yapıyorsun diyorlar. Peki ne verdi? Bu devlet ne yapmaya çalışıyor? Siz söyleyin ya, biz Kürtlere bu hükümet ne verdi ya? Düşmanlaştırmadan başka, nefret söylemlerini geliştirmeden başka ne verdi ya? Hadi bize bir şey vermedi. Kendi halkına ne verdi onu da söyleyeyim ben. Bu hükümet, AKP-MHP hükümeti Türk halkına ne verdi acaba? Kendi taraftarlarına, kendi sevenlerine ne verdi acaba? İyi bir Kürt düşmanlığı aşıladı. İyi bir faşist olmayı aşıladı. Dünyadan habersiz, evet dünyadan habersiz yaşamayı en ulu kendilerinin olduğu bir güruh kazandırdı. Evet, AKP-MHP hükümeti Türk halkına faşist olmayı verdi. Kürt düşmanı olmayı öğretti. Sarı torba deyin. Kürtlerin ağzını açmasıyla birlikte öğretilmiş bir şey vardır. Sarı torba. Siz de sarı torbaya gireceksiniz. Sarı torba nedir arkadaşlar? Sarı torba insanların katledilip öldürüp içerisine konulan bir torbadır. Sarı torbayla övünen bir toplum yarattı AKP-MHP iktidarı. AKP-MHP iktidarı Kürtleri öldürmekle övünen, Kürtlerin kanını eme eme doymayan bir toplum üretti. Ve bununla övünüyor. Kürt düşmanlığıyla övünen bir toplum yarattı AKP-MHP iktidarı. Peki ne verdi bu topluma? Ekonomisi batmış, dünyada yalnızlaşmış ve prestiji beş para haline getirmiş, beş para haline gelmiş bir devletten söz ediyoruz. Kendi komşularıyla barışık olmayan, dünyadaki hiçbir demokratik normlara uymayan, kendi içerisinde kendi halkına zulüm eden, ekonominin battığı, enflasyonun uçtuğu, dövizin, euronun her gün tırmandığı, altının değer aldığı ve insanların artık kendini, karnını doyuramayacağı bir noktaya getirdi AKP-MHP iktidarı. Ama insanlar ne düşünüyor? İnsanların büyük bir bölümünü faşizan duygularla yetiştirdiler. Diyorlar ki biz soğan ekmek yeriz, vatanımız bölünmesin, bayrağımız inmesin. Bütün bunlar sadece ve sadece halkı kendine bağlamak için söylenen ninniler gibidir. Evet, bayrak sallamak karnınızı doyurmaz. Bayrak sallamak bu ülkeye demokrasiyi, bu ülkeye özgürlüğü, bu ülkeye barışı getirmez. Hani bayrak da sallamıyorsunuz. Ne işiniz var Efrin'de, ne işiniz var sizin Güney Kürdistan'da medya savunma alanlarında? Olsun diyorsunuz. Bizim ülkemiz var ya, her gece oralara bombalar yağdırıyoruz. Kürtleri katlediyoruz. Olsun, katlediyoruz ya, varsın biz aç kalalım diyorsunuz ya. Bunu kim size verdi? Kim size aşıladı? AKP MHP'nin size yaptığı iyiliklerden bir tanesi de budur. Kürt düşmanlığıdır. Kürdün diline, Kürdün kültürüne, Kürdün inancına, Kürdün diline, Kürdün her şeyine sizi düşmanlaştırdı. Siz bundan mutlu musunuz ya? Siz Kürt düşmanı olmakla mutlu musunuz şu anda? AKP MHP iktidarını size kazandırdı. Evet budur. Başka size ne kazandırdı söyler misiniz? Evet, sarı torbacılar size söylüyorum. Sarı torba deyip bize hakaret küfür edenler size soruyoruz. Siz AKP'den insanlık, onur ve haysiyet namına bir şey öğrenebildiniz mi? İnsan olmayı, herkesi kendi kimliğiyle kabul etmeyi, her kimliğe saygı duymayı, her inanca saygı duymayı siz AKP MHP iktidarından öğrenebildiniz mi? Hayır. Peki siz bununla mutlu musunuz? AKP sizi öyle bir motive etmiş ki siz bu faşizan duygularınızla gayet de mutlu görünüyorsunuz. Ama ülke batmış, insanlar aç sefil ve sizi beş paraya getiren bir hükümet var. Karşınızda bir hükümet var. Bunu ne zaman anlayacaksınız vallahi bilmiyorum. Biz anlamışız, biz görüyoruz. Biz kör değiliz, sağır değiliz. Ama siz gerçekten de hem körsünüz hem de sağırsınız. Vesselam.